Şimdi story moddan mı gidelim, arcade falan mı oynayalım? Ne dediniz?
Ben anlamıyorum bu iş.
Çok bir fikrim yok.
Kafanıza göre. Ben noodle'ımı yaparım. Pad thai'mi yaparım geçerim.
<laughs>
O zaman bir story'den giriş yapalım.
Bence de.
Şimdi bu
Sesini açsam mı azıcık? Dur neyse. Şimdi ben neyim? Ben buradayım. Evet.
Beni buraya at.
Ne istiyor? Salatalık istiyor.
Verin doğrayın.
al. Sana bir marul.
Bıçak,
Bana da verin.
Evet.
ben bıçak yok benim tarafımda.
Sadece kimse o alacak.
Ha, bana verin, ben doğrayacağım.
Neyle alıyor?
<gasps> Fırlattım.
Ben Space'e ayarladım.
Ben Space'e başka bir şey ayarlamışım.
Ay, E'ye ayarladım. Al. Attım oraya.
Fırlatıyor Space'im.
Bunu ne yapacağız?
Nasıl şey yapılıyor?
Lahanaları doğrayacaksınız ya.
Tutuyorsun.
Niye domates doğruyorsunuz?
Bıçağı bırakıyorsun. Çop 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 yapıyorsun.
Siparişimiz marul arkadaşlar. Marul doğramanız lazım.
Aynen. Bak attım yerde, attıklarımı da alır mısınız?
Ama sen ne getiriyorsun?
<laughs> Bazılarını yanlışlıkla fırlattım ben.
Makine gibi doğruyorsun.
Tabak, tabağın üzerine koymanız gerek.
Bana ne verilirse. <laughs>
Hı, şimdi
Bak domates var tabakta.
Ha bak marul doğru.
hı, marul domates bunu da verdik.
Hı. Bunda domates, hıyar, marul.
Atıyorum da doğramıyor.
En altta marul olacak.
Olmadı.
Tabak lazım.
Ben, ben tuşu ayarladım. E ile alıp tutuyorum. Space'le doğruyorum. C T R L olabilir doğrama. Ona bas.
Şimdi bu marul mu? Bunu buraya.
Hmm.
Salatalık ikinci kata. Şuna bir tane domates atar mısınız bu tabağa?
Ben benim geliyor domates. Bak.
Doğranmış domates istiyorum.
Geliyor geliyor. Hop.
Bu, bu, bu tabağın üstü.
Abi oraya dur, tabağa al.
Heh. Bunu hemen yolluyorum.
Hı.
Hey.
Ne lazım?
Bu ekipte olmadı galiba.
Domates.
Tamam,
<laughs>
<laughs>
tamam ver bak. Bir lahana bir
Hmm, İlk
Aa,
domates.
elin günü olmaz.
Ha tamam.
Tabağımız nerede?
Ver dur. Al domatesi burada.
Doğranacak şeyleri ver Yağız. Çalış çalış.
al.
Bana bir lahana tabağı. Aa, bak domates dur.
<laughs> Önce ha, aldım.
Lahana koy. Al onu, al onu. Bak dur illa böyle bir yap.
Gün bitiminde seni mahvedeceğim. Dua et bana.
Ona salatalık lazım.
Tabağı fırlatamıyorum. Tabak fırlatacaktım.
Bak kafama geliyor bak. Marul lazım marul.
Yere attım.
Tamam doğruyorum doğruyorum. Aa!
Ben domatesleri doğrayayım, sen marulları doğra.
Tamam.
Tamam mı?
Aman çöpe attık.
<laughs> Tamam.
Neyle atıyorduk?
Doğradığın tuş direkt bire de bak.
<laughs> Yani atıyorsunuz.
Ha bak.
Buradan bir marul alalım.
Al sana verdim ben marul.
Marulları sola koymayın.
Bunun üzerine domates.
Marulları sağa, domatesleri sola.
Bana bir salata lazım.
Tam insana söyledim bu sol, sağ olayını.
Tabak bitiyor tabak.
Salatayı verin. Salata.
Çöp attım ha yanlış.
Sağ burası mı? Senin sağ mı benim sağım mı?
Marul lazım.
Geliyor bak salatayı al.
Hadi abla boş boş bekliyorsun bak orada.
Murat. Benim işim marul değil.
<laughs> Demek benim işim
Ben domates doğramak.
Al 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 marul atacağım o tabağa.
marul değil.
Getir onu getir.
Sen koy sen koy.
Hah. <laughs>
Murat'la anlaşmıştık.
Ya.
Domatesleri ben doğrayacak.
Dedim ayarladım.
Hı.
Aha Civilization.
<laughs>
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 Evet arkadaşlar.
Arabayı Yağız
Ha, bak. Yanlıyorum hemen. üçten ikiye çekeyim.
<laughs>
Kardeşim biz
Hadi aç, sabırsızlanıyorum hadi.
Hadi hadi.
Pan panayır panayır gezip yemek mi yapıyoruz? Şopar mıyız?
<laughs>
Aa sashimi. Benim işim sashimi bak. Çara o yüzden bilerek Asyalı seçtim.
Bak. Biri balık doğrasın, biri neydi o yukarıdaki? Karides mi ne o?
Karides. Ben, ben kimim?
Ben kimim?
Ben buradayım.
Karidesi ben doğruyorum. Sağ taraf bende. Karides. Allah dur.
Ben de bir tane balık doğrayayım.
Tamam ben
Kime vereceğiz? Buraya mı vereceğiz böyle direkt? Al. Al ye.
o, öyle olur mu? Bak burada bant var. Abi yere götüreceksin ya ben ben kimlerle
<laughs>
<laughs>
çalışıyorum ya.
Ben, ben alaylıyım.
Şeyi vereceğim bak dur. Sashimi al. Verdim ha.
Peki Allah ile büyüktür. Küçük eşittir okumuş mu? Abi kendimi kaybettim ha. Her yaz aynı.
Ben sana tabak açayım.
Ben yıkarım bulaşıkları. Dur şu balığı salayım.
Tabak aç. Yamak hadi.
Ya işte
Tabak açmaya gerek yok be.
Hadi hadi tabak.
işte bize bize böyle adam lazım ya.
Nerede bulaşık?
Ha, bulaşığı da yıkarım.
Yıkarım
Bak iki tabağın burada hemen.
Bulaşık nerede? Bulaşığı görmüyorum.
Bulaşık.
Tabakları açın tabağı.
Balık. Sen ne yapıyorsun ya? Mutfağı yöneteceğim ayağına ne kesiyorsun?
Murat'a
Pozitif
Ya
Murat'a tabak açıyorum ben.
destek.
tenekesinin üstünde uyuyor, ben görüyorum.
Tabak açıyorum diyor ya.
Herkes balık yapıyor. Balık yapmayın.
Benim tabağım yok.
Karides. Ya tabak açsana.
Karides dur. Ee,
<laughs> İşte tabağı var.
tabak açmaya gerek yok ki.
Var.
Var mı? Ne bileyim.
Koysun işte, ne yapıyor bu?
Ha, siparişim gecikti.
<laughs> Vay arkadaş.
Ya arkadaş tabak bitti.
Aldım.
Bak.
Devam. Hop.
Yanıyor. Ne yanıyor?
Biz yanıyoruz.
Ben de karides almışım oradan getirip burada doğruyorum.
<laughs> Ana doğradım tabağı aldım.
<laughs>
<laughs> Ya
Yaz bak tabak yok ya.
abi yerle ilgilen bari, onları yolla.
Ya çekilin ya. Ya bak tabağımı çaldınız ha. Ben bu şartlar altında çalışamam. Ben kaç sene gastronomi okudum. Boşa mı okudum ben?
Önlüğü at hemen.
Hayda.
<laughs> Ya tam beleş. <laughs> Önüne balığı tabağa koyuyorum.
Aa, yere attım.
Alıp şeye koyuyorum.
<laughs>
Vay arkadaş.
Ben bari onu yapsın. Başka hiçbir şey yapmam.
Yahu siz siz doğrayın, ben burayı hallediyorum işte.
Abi yere atıyor. Az daha yaklaşayım.
E, aç tabak aç işte. Tabak yok. Bak doğradım getirdim tabak yok.
Dur kızgın.
Al işte. <laughs> Al götür.
<laughs> Ben şefi kızdırdım. Aa, süremiz bitiyor.
Ben de bundan doğru.
Son otuz saniye.
Sinirli Japon ustası doğraması yapayım size bak.
Ya
Bulduğumuz her şeyi
Hadi
sana
yollayalım.
buraya.
kahvaltı yazıyorum.
Tabak.
Al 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 tabak.
Gün hiç çalışamadım.
Karides. Doğra.
Devam devam.
Doğra doğra.
Karides lazım.
Geldi geldi geldi.
Koy.
Koyamıyorum. <laughs>
Hop.
Dur koy.
Koy.
Ve karidesten mi?
Hop devam devam devam.
Ve sekiz saniye yaz tabak. Tabak çık.
Şunu verelim şunu ver.
Yok tabak yok.
Şunu da verelim. Veremiyorum. Al.
Tamam bitti ikisi.
İyi yaptık bu sefer bence.
Bak bir görev dağılımında sıkıntımız var. Ablam boş boş geziyor.
Evet sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Bak.
Ne boş boş gezeceğim.
Ya Allah Allah.
Bütün balıkları ben doğradım.
<laughs> Bak adam en çok siparişi teslim etmiş.
Utanmaz.
Ha?
Sol eliyle alıp sağ eliyle banka.
<laughs>
Böyle rank mı kasıyorsun? Hemen somurtan bir karakter bulacağım. Sen bu gülümsemeyi hak etmiyorsun.
Ne al işte.
Ya hayda.
Hayda. Chat temizlesek mi ya?
He.
Ne mi yapsak?
Chat'i temizlesek mi? Hadi sür artık.
Hazır mıyız?
Dayı sür artık.
Ben hazırım.
Bak burada işler bir karışıyor gibi. Burada bir sushi muşi bir şeyler oluyor.
Ne diyor? Al, doğra, sushi'ye çevir.
Aa, pilav da koyacağız işte.
Bir yaprak koysun. Bir karşıda yaprak koyacak kişi karşıda bence.
Bak. Bak şimdi biri pilav yapıyor. Biri doğruyor. Biri yapraklıyor.
Tamam.
Biri teslim ediyor.
Ben pilavcıyım.
Nasıl? Tamam.
Ben yapraklıyım tamam.
Ben balık mı doğruyorum?
Ben pilavcıyım hacı.
Tamam sen de doğra.
Aa, bu ne, burada bir şey var.
Üç tane getireyim buraya.
Ya sen tabakla var.
Ayak altında.
Tamam ben tabaklayacağım.
Aa, bu, bu açık şey mi, mutfak mı ne böyle?
Rahat.
Teyzeler, dayılar geçiyor mutfağın içinden.
Bak olan pilavı sola koyuyorum. Oradan alın alın yap.
Aldım.
<laughs> Niye yere attım balığı alıp tezgahtan?
Koy bir yere. Bir yere koy.
İnsan içinde bir de.
Ha.
Onun üstüne balık koyacağız.
Öyle mi?
Balık koy.
Önce balık mı?
Sonra da aynen.
E pilav getiriyorum ben.
Öncesine gerek yok, o yerini buluyor ya.
Hmm.
Bak pilav getirdim oraya. Aa, burada da var pilav.
Başka pilav yok mu?
Ben şimdi pilavları sen tabaklasana bir de.
Yapıyorum. Te- tencere lazım.
Şuraya pilav bıraktım çiğ.
Bir de tabaklayın onun şeyleri.
Müdür arayın, tencere getirsin bize, fazla yetmiyor. Beni ittirmeyin.
Heh.
Al buna bir na- şey lazım, yeşillik.
Bu pilav pişmemiş Murat, dişime değiyor bu pilav.
Nori. Yok yok oldu oldu oldu. Bak ha, pişmemiş dur.
Aha. <laughs>
<laughs> Tamam şimdi pişti. Azıcık diri yesen ne olurdu?
<laughs>
Aga ben aynı pilavı gezdiriyorum elimde niye?
Tabakla tabakla.
Tamam dur dur. Aa bak nane.
Ya o
Şey, ne nane nori.
ne yaptınız o? Kilitsiz şey oldu.
Ne oldu ne oldu?
Ne oldu?
Aa şey
Ha,
Ne
yanıyor.
yangın.
yanıyor?
Bak aşkım bakmıyorsun pilavlara.
Ya tabakla dedim <laughs> ben neyle uğraşacağım abi?
Hayır sen pilavı alacaksın tabağa koyacaksın. Senin işin bu.
Peki
Bak kazanın
Pilavı yap tabağa koy.
<laughs>
kutunun üstüne koymuş.
önümden çekilirseniz yapın.
Aile yıkamayına hoş geldiniz arkadaşlar.
Al bak sol altta var bir tane.
Yuvaları dağıtan mutfak.
Şöyle yapalım.
Salak adam.
Sizin, bak ben balıkları aşağı getireyim.
<laughs>
Murat'ın ora karıştı biraz.
Yok yok hallettim bak şimdi.
Sen abla onları yapraklı aşağıdakileri.
Biz bunun gerçeğini birkaç kere yaşadık
Benim getirdiğim tabakları.
Pilavları yok ki.
mutfakta Yağız'la.
Sen yaprakla pilav koyarız pişti.
Dur pilav geliyor, dur pilav geliyor.
Öyle pis kavgalar ettik ki.
Dur dur al koydum. Yanma lan yanma. Tamam bunu da pilavladım.
Hatırlıyor musun bonfileyi çekmeceden çıkartmadım diye bana şeflik taslayıp bağır bağır bağırdığın bölümü?
Şeflik taslamak mı?
Olmaz ya.
Bana bam bam bağırmıştın Yağız.
Ben şeftim zaten.
Olabilir ama taslamıyordun normalde.
Bak şura, şuralara ikili halini koyun, ben pilavı atacağım, çekin sonra tamam mı?
Tasladın o gün.
Soldaki yere. Benim yanıma ikili ikili dizin, ben pilav atacağım onlara.
Bizim sistemimiz yok.
Sonra siparişi bırakıp fişi bırakıp bana bağırmaya başlamıştın.
Böyle çok ilerleyemeyiz.
<laughs> Herif travmalarını geride bırak.
Kulağa Yağız gibi geliyor. <laughs>
Bırakmadım. Travmalarım devam ediyor. Neymiş efendim o bonfile dediği gibi ben çekmeceyi açıp bonfileyi ızgaraya atacakmışım. Hayır, istediğim zaman atarım. İstersem önce köfte pişiririm. Izgaracı benim. O da dedi ki ben okumayacağım bir sonraki siparişi sen bonfileyi atmadan.
Öyle bir şey yok.
Bilmiyordum. Chatim de yok bugün, yazmıyorlar bana hiç. Abla basmadın falan.
Bak mutfak.
Bu oyuna bir defaksik lazımdı ya.
Partiliyorlar.
Evet ya. Belki ne yapıyorlardır?
Bak ha, bulaşık geldi.
Partiliyorlar dışarıda çok.
Hmm, olabilir.
Abla görevin, görevin
Bu benim işim.
<laughs> Bulaşıkçılıktan
geldi.
Bu benim işim.
şefliğe.
Ha, bırak ben yıkarım tamam.
Yok yok bu benim işim.
Sizi utandıracağım.
Dur şimdi ne yapıyoruz? Ben pilava başlıyorum.
Baş.
Ha sen orada dur, ben sana pilavı atayım. Bura çok uzak pilav.
Aynen aynen.
Pilavın bittikçe iste benden.
Bulaşık çıkınca söyleyeyim bak.
Dıt dıt.
Buraya koyacağım ben pişen pilavları. Ona göre.
Ha ben o zaman tabak koyayım sana buraya.
Mükemmel. Ben de salata atayım size. Al.
Ya keşke hepsini space yapsaydık bu al topla fırlatlarım falan.
Ha, yanıyor yanıyor yanıyor.
Yandı lan yandı. Alamadım.
Aa,
Ben aldım.
Rahat olun.
Neyle doğruyoruz bunu ya?
Salata fırlatıyorum.
Şey, yukarıdaki siparişlere bakıyorsunuz değil mi arada?
İşte doğruyorum ben. Ben bakıyorum.
Hani şu yok mesela şu an.
Ya bir yerimiz düzgün okuyor şey şefimiz düzgün
Dur şu balığı ben bir vereyim.
Şimdi arkadaş dur bir dakika, ona pilav koymuş biri.
okuyamadığı için fişleri. Ya şef sensin. <laughs> Şef sen misin ben miyim? Daha az
Hep
Ya bunu bu tabak
önce şefitim diyor.
sensin, kolay gelsin.
arkadaşlar bu tabağı kim yaptı ya? Ha? <laughs> Salatalık.
Bak.
<laughs> Salatalık tamam.
Karides ne bu? Ha?
Dur dur bu el bir, bir şey oldu.
Ya hıyarları yere niye atıyorsunuz arkadaşlar?
Baştan yapalım.
Gıda güvenliğine aykırı.
Durun arkadaşlar, ben bir dakika. Bir dakika durun bir. Herkes bir dursun, bir çalışmayın bir.
Duramam.
Ben restart atacağım bak.
Süremiz var.
Hayır, ben
At at restart at.
Bak dur.
çalışacağım.
Restart atacağım dur.
Bulaşıklar nerede?
<laughs>
Ya ne bulaş nerede?
<laughs>
Al, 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 balık. <laughs>
Bu böyle mutfak mı olur?
Al işte bak o alıyordu orada.
Ver.
Uğradım ıstakozu bulaşıkçıya gitmesi fırladı.
Hayır.
Hadi.